Bir mimar aslında dünyanın en ideolojik işini yapıyor demektir. En ideolojik mesleği mimarlıktır bence. Neden? Düşünün, bir çizgi çiziyorsunuz, işte 100 metrekare bir ev, 5-10 oda, koridor falan filan. 5 kişi yaşıyorsa o evde, bilmem o 5 kişinin günde 500 hareketini bir çırpıda bir mimar şekil veriyor. Sizin bir gününüze, 24 saatinizde bilmem kaç hareketle bir mimar size biçim veriyor demektir. Ve bunu bir ömür yaptığınızı düşünün. Binlerce hareketinizi biçimlendiren, yönlendiren, formatlayan bir insandan bahsediyoruz. Bu insanın eğer bir dünya görüşü, bir değer tasavvuru, bir medeniyet algısı yoksa veya varsa neyse ona göre sizin hayatınızı biçimlendiriyor demektir. İşte bizim nostaljik biçimde ah ne güzel Osmanlı evleri falan filan dediğimiz şeylerin arkasında böylesine bir derin bir dünya tasavvuru, hayat anlayışı, değerler sistemi vardır. Bugün TOKİ ucubelerinin yaptığı gibi sadece apartman binalarını yığarak veya görkemli binalar, bulvarlar yaparak işte belediyecilerimizden, müteahhitlerimizden, sitelerin, mahalleleri kaldırıp onun yerine modern siteler kurarak, insan ilişkilerini iptal ederek bireyselleşmeyi ve dolayısıyla gelenekten kopuşu, değerlerden kopuşu, değerleri bir arada tutacak insan ilişkilerinin berhava edici mekanlardan uzaklaştıkça siz ne kadar kütüphanelerde kitaplar okusanız da, zihnen kabul ediyor gibi olsanız da doğallığında, davranışlarınızda o atmosferi kaybediyorsunuz demek. Dolayısıyla o geleneği, o dünya tasavvurunu çocuklarınıza, topluma yansıtamayacaksınız, aktaramayacaksınız. Sadece yazılı bir metinden ibaret kalacaktır.